Nevşehir Valiliği tarafından il sınırları içerisinde tüm ormanlık sahalara yetkililerden başkasının girmesi yasaklandı. Türkiye'nin birçok bölgesinde meydana gelen yangın olayının ardından Nevşehir Valiliği, orman yangınlarıyla mücadele kapsamında uygulanacak tedbirlere ilişkin olarak valilik kararı yayınladı. Nevşehir Valiliği'nin yayınladığı kararda yaşanan orman yangınları ve orman yangınları açısından yüksek risk taşıyan meteorolojik şartlar oluşması beklendiğinden ilave tedbirlerin alınmasına gerek duyulduğuna dikkat çekildi. Karar metninde ormanlarda izin verilen alanlar dışında ateş yakmak ve bu ateşi söndürmeden ayrılmak veya yangın çıkabilecek madde atanlar hakkında 1 yıldan 3 yıla kadar hapis ve adli para cezası uygulanacağı hatırlatıldı. Mevsimsel veya insani faktörlere dayalı olarak orman yangınlarının artabileceği değerlendirildiği ve bu kapsamda il sınırları içerisindeki tüm ormanlık sahalara yetkililerden başkasının girmesinin yasaklandığı vurgulandı.